Merhabalar Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik Türkiye yatırımımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Sinop'un Gerze ilçesinin Yaykıl köyünden sesleniyoruz. Betareks firmasının konuğu olduk. Firma Genel Müdürümüz yanımızda Mustafa Kalafat. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhaba hanımefendi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Değerli izleyicilerimize sektörünüz ve hizmetlerinizden bahsetmeden önce sizleri tanıtmak istiyorum efendim. Mustafa Bey kimdir ve kaç yılında bu sektöre giriş yapmıştır?
Ben bu sektöre yönetici olarak girişim yenidir. Ben aslen Ayancıklıyım. Emekliyim. Emekli sonrası son 3 yıldan beri bu sektördeyim. Yönetime devam ediyorum.
Mustafa Bey, biraz da Betareks'in hizmetlerinden bahsedelim.
Betareks ürettiği mal itibariyle tekstil sektörüne ara ürün veren bir şirkettir. Yani bizim ürettiğimiz ürün tekstil sektörünün baharatıdır. Bu baharat olmadığı zaman tekstil sektöründe görüntü güzelliği sağlayan parlaklık, halılarda desen sağlayan parlaklık, perdelerdeki renk ve şekil güzelliği olmaz. Bu sektörün ürettiğimiz ürünün kullanıldığı birkaç yerden biridir.
Mustafa Bey, biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Betareks'in bulunduğu bölgeye kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekte?
Betareks 42 bin metrekarelik bir alan üzerinde 25 bin metrekarelik kapalı alanda faaliyet göstermektedir.
Kaç kişilik uzman kadroya sahipsiniz?
Fabrikamızda 14 kişilik mühendis, kimyager ve uzman ekibimiz vardır. Toplam personel sayımız, çalışanımız 625 kişidir. Karadeniz bölgesinin en fazla istihdam yaratan 3 işletmesinden biriyiz. Türkiye'de en büyük kapasiteye sahibiz ve dünyanın 5 büyük işletmesinden 3. sırada olan bir şirketiz. En kısa süre içinde ikinci büyük kapasiteye ulaşacağız. Bu da en geç 3 ay içinde olacak.
Mustafa Bey, biraz da Betareks'in ürünlerinden bahsedelim değerli izleyicilerimize.
Betareks tekstil sanayine 12-13 çeşit ürün sunmaktadır.
Nelerdir bu 12-13 çeşit ürün?
Bu 12-13 çeşit ürün halı sektöründe, El örgüsü yünde, trikotaj sanayinde kullanılan örgü malzemelerinde, perde sanayinin kullanıldığı desen malzemelerinden başka, kumaş sanayinde, özellikle gece elbiselerinde ve de bu sene gündeme giren Kuzey Avrupa'daki çorap sanayinde dekor malzemesi olarak kullanılmaktadır. Hiç bugüne kadar gelmeyen bir talep Kuzey Avrupa'nın soğuk ülkelerinden gelmeye başlamıştır. Zira bayanların kullandığı kışlık çoraplarda dahi ürünlerimiz kullanılmaya başlamıştır.
Efendim, bu ürünlerinizi Türkiye'nin ve yurt dışının hangi noktalarına ulaştırmaktasınız?
Türkiye'de kumaş sanayinde, perde sanayinde ve halı sanayinde çalışan bütün firmalar bizim müşterimizdir. Şu anda haftada bir tır Gaziantep'e, bir tır Bursa'ya, iki tır İstanbul'a ve de bir tır da yurt dışına olmak üzere her hafta 5 tır malzememizi üretip satıyoruz.
Türkiye'nin geneliyle birlikte yurt dışında da hangi bölgelerde?
Tabii yurt dışında İsrail en büyük müşterilerimizden biri. Çünkü dünyanın en kaliteli kumaşını ve en kaliteli gece elbiselerinin dekor malzemesini üreten ülkedir. Ve İtalya'da bir müşterimiz vardır. İtalya'daki müşterimiz de bütün Avrupa'ya, Avrupa'nın 14 ülkesine malımızı satmaktadır. Bunun dışında Amerika ve Kanada diğer müşterilerimizden biridir.
En az yurt dışında da 5-6 ülkeye hizmet vermektesiniz.
14 Avrupa ülkesi, 3 tane Amerika ülkesi ve Uzak Doğu'nun 4 ülkesine mal satmaktayız.
Mustafa Bey, bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörünüzün en iyisi olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz. Biraz da ileriye yönelik projeleriniz ve planlarınızdan bahsedelim Mustafa Bey.
Tekstil sektörü en düşük katma değerinden en yüksek katma değerine kadar geniş bir projeksiyona sahip bir sektördür. Bizim bu sektörde amacımız uluslararası piyasada katma değeri daha yüksek, teknolojisi daha yüksek, high teknoloji dediğimiz ürünlere ulaşmak için bir takım Ar-Ge çalışmaları yapmak ve bu Ar-Ge çalışmalarının neticesinde de kendi sahamızda bir numara olmayı kapasiteden ziyade kaliteye yönelik olarak yapmak peşindeyiz. Hedefimiz budur.
Herkesin yaptığını, dünyada en iyi şirket kimse bu sahada, biz o en iyi şirketin önüne geçmek için araştırma içindeyiz. Bu kimya mühendislerimiz, makine mühendislerimiz ve bir Ar-Ge grubumuz var. TÜBİTAK'tan ve KOSGEB'le beraber çalışıyoruz. Makine grubunu KOSGEB'le, endüstriyel araştırma grubunu TÜBİTAK'la çalışıyoruz. Dünyanın her tarafıyla bağımız var. Bir merkezimiz Şanghay'da, bir merkezimiz New York'ta ve diğer ayağımız Napoli'de. Dünyada ne varsa adım adım takip ediyoruz. Durmak yok. Durmak yok.
Yola devam diyoruz.
Yola devam. Sanayici, ben size başında da söylemiştim. İki tekerlekli bisiklet sürücüsüdür. Pedalı basmadığınız sürece düşersiniz. Hele Türk sanayicisi bu pedala çok daha sert ve sıkı basmak zorundadır. Yılmadan, yorulmak var ama yılmak yok. Çalışmanın hedefi bu olacak. Allah nasip eder de birkaç sene sonra görüşürsek biz bu fabrikada katma değeri çok daha yüksek, kilogramı 1000 euroya çıkan ürünleri üretmek için çalışma yapıyoruz. Ama bunu bizim nesil beceremezse bile bizden sonraki nesil bu işi becerecektir. Ben buna inanıyorum.
İnancınız var. Evet.
Kanaatim var. Allah'a inandığım gibi inanıyorum. Bu iş yapılacak. Türkiye artık orta gelir kuşağı sendromunu yırtıp dünyanın en gelişmiş ülkesi kimse onunla yarışmalı. Niye biz kendimizi Orta Doğu'nun, Uzak Doğu'nun ülkeleriyle kıyaslıyoruz? Türk olarak böyle bir lüksümüz yok. Biz onların hepsinden ileri gitmek zorundayız. Daha çok çalışmak, daha iyi üretmek ve dünyada marka sahibi olmak zorundayız. Yapabilir miyiz sualini kimse sormayacak.
Yapacağız.
Yapacağız o kadar.
Mustafa Bey, daha önce de belirtmiştim. Sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Lakin hak verirsiniz ki bu sektörde yalnız değilsiniz.
Aynen.
Sizden başka firmalar da var. Bu firmalardan sizleri ayıran en önemli özellik nedir ve müşterileriniz sizleri niye tercih etmektedir?
Doğru. Müşterilerimiz bizi şunun için tercih eder. Bu firma kurulduğundan bugüne, 1993'te kurulduğundan bugüne bu firmanın sahibi Sayın Nejat Önen, dünyada meydana gelen bütün krizlere rağmen kapısını kapatmamış, üretimine devam etmiş. Bir. İki, hiçbir zaman mal fıkdanını fırsat görerek fiyat artırmamış.
Dürüst çalışmış.
Dürüst çalışmış. Hiçbir zaman müşterimiz piyasada mal yok diye bize geldiği zaman biz mal fiyatını artırmamışız.
Boş çevirmemiş.
Boş çevirmemişiz ve bir herkese eşit davranmışız. 1000 ton mal alan da 1 ton mal alan da bizim nezdimizde eşittir. Kapımıza gelen adamlar, ben size basit bir şey söyleyeyim. Türkiye'de ticareti etik yapmayan firmalar hepinizin bildiği gibi Ürün daraldığı zaman fiyatla oynar.
Evet.
İşte Betareks'te bu yoktur. Bu nedenle tekstil sektöründe sim ipliği kullanan şirketler Betareks'te olduğu sürece başkasına gitmez.
O zaman şöyle diyebiliriz değil mi Mustafa Bey? Betareks'te neyse odur.
Evet.
Ürünleriyle, kalitesiyle, fiyatlarıyla
Ürünleriyle, kalitesiyle, etik değerleriyle. Ticaretin etik değerini biz koruyoruz. Benim patronum koruyor. Hiçbir zaman biz para için müşteri değiştirmeyiz. Hiç kimseye malımızı toptan verip de onun spekülasyon yapmasına izin vermeyiz.
dürüst çalışırsınız.
Evet, bu nedenle dünyanın dört bir tarafındaki adamlar bizde mal varsa bizden alır. Bizde yoksa başkasına gider. Ve biz bu işe devam edeceğiz. Hiçbir kriz döneminde firmamız fiyatla oynamamıştır. Bizi fiyatla oynatan tek faktör uluslararası piyasadaki dolarlarda meydana gelen dolar indeksi, bir de ham madde fiyatlarında meydana gelen artıştır ki ancak bu artış kadar fiyata zam yaparız.
Genel artışlarda artışınız olur.
Evet, genel artışlarda. Bunu da herkes kabul eder. Hiçbir zaman Betareks tutup da %50 mal yok diye %50 fiyat zammı yapmamıştır. Bundan sonra da yapmayacaktır. Etik, ahlaki doğrumuz aynen devam ediyor.
Efendim, şimdiye kadar sizleri tercih eden müşterilerinize iletmek istedikleriniz nelerdir?
Bütün müşterilerimize bize sadakatlerinden dolayı teşekkür ederiz. Bundan sonra ürettiğimiz ürünleri daha kaliteli, daha verimli kullanabilmeleri için, hizmeti daha kaliteli hale getirebilmek için faaliyetlerimiz devam edecek. Şikayetlerini açık açık yapsınlar. Her şikayet eden müşterinin karşısında dimdik dururuz. Hatamızı kabul ederiz, hatamızı düzeltiriz. Biz bunu yapmayız diye bir şey yok. Hataysa bizimdir. Müşteri hep haklıdır. Türk müşterisi her zaman haklıdır. Bizi bugüne kadar destekleyen, bizden ayrılmayan müşterilerimize minnettarız. Hepsine teşekkür ederiz. Hizmetlerine devam edeceğiz. Ahlaki değerlerimizden bir derece sapma olmamıştır, olmayacaktır. Ve bundan sonraki işletmelerimiz de devreye girdiği zaman, Gaziantep işletmemiz devreye girdiği zaman Gaziantep'li müşterilerimizin ayağında hizmet vereceğiz. Gürcistan fabrikamız Batum devreye girdiği zaman bütün Türkiye Cumhuriyetlerdeki müşterilerimizin ayağında hizmet vereceğiz. Devam edeceğiz. Dünyadaki yerimizi, kotumuzu yükseltmek için çalışmaya devam ediyoruz. Bundan evvel dediğim gibi yorulmak var, yılmak yok.
Mustafa Bey, bu hoş sohbet için ve bizi konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Siz zahmet edip işletmemize kadar geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Her zaman kapımız açık. Bundan sonra daha iyi günlerde, daha rahat günlerde belirli aralıklarla gelin, şirketimizdeki gelişmeleri hep beraber takip edelim.
İnşallah.
Gördüğünüz hatalar varsa bize söyleyin, biz de onları düzeltelim.
Çok naziksiniz. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sinop Gerze Yaykıl Köyü'nden Betareks firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.